Gel, gel. Gol! Aslanım benim. İşte bu be. Aferin sana. Ozan. Abi. Ozi. Gördün mü golü? Gördüm gördüm abi. As bayrakları as. Asıyorum asıyorum. bro. Gördün mü golü? Helal olsun kardeşim be. <laughs> Çok iyi attı. As bayrakları as. Astım abi astım. Aha kaptan arıyor. Vay ekip toplanmışsınız. Ne zaman geliyorsunuz? Astık bayrakları geliyoruz. Milli bayrak taşıyıcısı Avrupa yolculuğunda milli takımımıza başarılar diler.